İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, Genç Bakış Buluşmaları programı kapsamında lise öğrencileriyle bir araya geldi. Başkan Taban, gençlerin fikir ve önerilerini dinledi, İnegöl'le ilgili soruları yanıtladı.
Ama yine böyle bir okul buluşmasında bir öğrencimiz el kaldırdı. Başkanım dedi, İnegöl'de 5'ten sonra gidebileceğimiz bir kütüphanemiz yok dedi. Not aldık o gün için. Bunu ekibimizle oturduk, konuştuk. Ondan sonra kütüphaneleri kurmaya başladık.
Konuşmasında katılımcı yönetim anlayışını öne çıkaran Başkan Alper Taban, fikir alışverişinin sadece yüz yüze değil, sosyal medya veya çözüm merkezi üzerinden de sürekli devam etmesini istediğini ifade etti.
Özellikle lise düzeyindeki öğrencilerimizle onlarla karşılıklı görüş alışverişlerinde bulunuyoruz. Halkımızın da hem denetleyici olmasını, hem kontrol eden olmasını, hem gören göz olmasını, hem de çeşitli önermelerle, tavsiyelerle eğer yanlış giden bir şeyler varsa bunların düzeltilmesini halkımız da görsün, önersin, tavsiye etsin. Toplumlar kendini böyle geliştirmişler.